Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, Mordoğan'dayız. E, çadır kurduk, kamp yaptık falan filan. Ay, onun için geldik yani buraya. Sonra yanımızda tabii ki serinlemek için cool lime'ımızı e, alamadık ama çünkü altı kişiyiz. E, ama <laughs> cool lime için gerekli malzemeleri yanımıza getirdik.
Altı kişilik neden bir tane bardak var?
E, şey bu Vedat Miller için. Vedat Miller kullanacak bunu. E, ona tattıracağım önce.
Majör.
Şimdi şöyle ki, hmm, bunun için gerekli bir takım malzemelerimiz var. Ee, bir tane bardak, ee, bir tane shake shake aleti, ee, buz, bunda bayağı var içinde. Su,
Rabbimin verdiği su ama soğuk olanlar.
biraz cool lime özü ve birçok tane lime, kuru lime. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak şöyle yapıyoruz ki, shake shake aletine bir bakalım. Bu arada arkadaşlar kampa geldik. Çok keyifliydi, keyfimiz yerinde. Güldük, eğlendik. Bir günlük hoş bir tatildi. Kesinlikle buraya gelebilirsiniz. Bence aşırı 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 keyifli ve huzurlu bir yer. Shaker'ımızı alıyoruz. Açıyoruz. İçerisine cool lime özünü tıp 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 yapacağız şimdi. Tıp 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 yaptım. Sonra içerisine birazcık buz koyuyorum. Evet, koyuyorum.
Çok oldu. Çok oldu.
Koydum. Su koymayı unutmama ne diyoruz? Biraz su koyuyoruz. Yeter bu. Şimdi kuru lime. Kuru lime'ımızı da, kuru, kuru lime'ımızı da içine atıyoruz.
Kara.
Ve şu an shake shake yiyeceğiz. Hazır mıyız?
Gel gel. Tut böyle şunu.
Ve şunu bir aç ya. Arkadaşlar o kadar iyi shake'lemişim ki yapışmış birbirine. Öyle. <laughs> Ne var? Onu da bir açarsan. Biraz aç da ben şöyle yap, ben açayım. Arkadaşlar bunu açıyoruz. Önemli olan bu çünkü o sıkışıyor bazen. Olur öyle şeyler. Açıyorum. Yalnız çok sağlam şey.
Biraz. Olur. Olur.
Olur, nazar.
Olur. Nazar.
Nazar çıktı. Çok sağlam shake'lemiyor muyum? Soner. Çok güzel shake'lemiyor muyum?
Sesini duyuyoruz arkadaşlar. Köpürtü sesi ve lezzeti geliyor gerçekten. Kulağa yani.
Kulağa.
Yüzünüze gelirse bu bir büyük bir sıkıntı. Şimdi karşınızda tada! Umarım sesim çıkmıştır ya. Ondan korkuyorum çıkmamasından. Hazır mıyız? Tadımlık. Sapling bardağımız maalesef yoktu. Yaz günlerinde e, gerçekten içebileceğiniz, serinleyebileceğiniz bir içecek yaptık. E, şimdi arkadaşımız Salih. Salih'i buraya davet ediyorum. <laughs> Salih'ciğim.
<laughs> Deniz suyundan yaptık ama bunu ya.
<laughs> Aynen ya.
Ya ver bir tane.
Abi iç bir. Onun içinde bir sürü bir şey var ama.
Ver bir tane içeyim. Bir ölme.
<laughs>
Sikeyim bu ne ya? Çok güzel.
Beğendin mi?
Müthiş. Harika.
Gerçekten çok iyi değil mi?
Harika.
Yani ben gerçekten burada pür noktasını söyledim.
Pür, pür noktası ne ama?
Püf noktasını verdim.
İşte herkes püf biliyor ama o pür noktası.
Aslında pür noktasıydı. Ama gerçekten muazzam değil mi? İleriki günlerde <laughs> İleriki günlerde şeyle geleyim mi? Ee, seri üretim mi?
Abi seri üretime geçeceğiz. Adını değiştireceğiz. Her şeyin adını değiştireceğiz.
Gerçekten sonuç olarak pür.
Pür. Tuborg'da yapacağız. Anladın mı? Hani deniz suyu kullanıyoruz. Her şeyimiz değiş.
Kesinlikle. Buz yerine deniz suyu attık içerisine ama gerçekten bence lezzetini veren deniz suyu.
Güzel, güzel, güzel. Deniz suyu.
Yani tadı, tadı olarak nasıl ifade edersin? Ya bu bir sanat eseri olsaydı ne olurdu sence?
Deniz suyu. Abi bilmiyorum da sanki deniz kızının ayak kokusunu alıyor. Hani öyle.
Gerçekten muazzam.
<laughs>
Gerçekten muazzam. I like it. Elim havada kaldı.
Ha, çak. Değil mi?
O zaman ha?
Dökeyim.
Kardeş dur.
Hemen malzemelerimizi topluyoruz. Masa lazım.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki daha demin çok şey ciddi bendim. Yani en ciddi halimde ama şu an halk plajındayız cidden. Ve halk plajına masa gelip e, kokteyl yaptık. Yani cool lime kokteyl. Alkolsüz cool lime.
Ya. Ama bunlar zaten Cemre'nin işi yani. Ama kendini öne atmayı sevmiyor.
Ben sevmiyorum arkadaşlar.
Yoksa piyasanın anasını şey yapar.
Sevmiyorum. Yoksa aynen ağlar piyasa ama hani böyle çağırıyorlar işte gel Cemre buradan çek, burada çek.
Gerek. Hayır, hayır, hayır.
Şey falan diyorum. Hayır yani ben gerçekten şey yapmak istiyorum. Ee, <laughs> ne istediğimi bir...
Ama ben çırak gibi, ben çırak gibi nasılım? Çırak gibi. Yenge bunları topladım.
<laughs> ee, ya işte ya biz doğalız arkadaşlar ya ne kadar güzel değil mi?
Abi YouTube halkı bunu sever. O yüzden yapıyorsun.
Bunun içinde de bir şey yok aslında. Şovdayız şu anda.
Ha, hiçbir şey yok.
Bu arada ne kadar yandığına bir bakar mısınız?
Bir dakika abi, şuradan göstereyim. Al yakacağız.
O Cool Lime'ın üzerine bir mangalımız yok.
Var.
Var.
Hadi topla.
Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Burada da Instagram var.
Nerede?
Şuradan abone oluyoruz.
Şurada da benim kanalım var.
Şuradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Bunu da severim. Sizi öpüyorum arkadaşlar. Mordoğan'dan herkese selamlar.